چیه؟ چی میخوای؟
Telefonda soruma cevap vermedin.
Sana bilgi vermek zorunda değilim.
Bizim ekipten İran istihbaratıyla işbirliği yapan hain kim?
Bak Viking, sizinle bir pazarlık yaptık. Ben de tüm şartlara uydum. İstediğiniz adamı da teslim ettim. Sonra olanlar için beni suçlayamazsın.
Dün adamı sizden alıp Türkiye'ye soktuğumuz anda operasyon yapıldı. İki kardeşim şehit oldu. Bana ne yapacağımı söylemeye kalkma sakın. Fazla zamanım yok.
İno bebeğim. İşimize yarayan bir işbirlikçinin adını sırf bana silah tuttun diye ifşa edecek kadar korkak değilim.
Peki. Şehitlerimin intikamını almak için benim neleri göze alabileceğimi anlamayacak kadar aptal mısın?
Bana bir şey yapamazsın. Bütün İran istihbaratı şu an beni tehdit ettiğini biliyor.
Umurumda değil. Ben ölmeye hazırım. Ya sen hazır mısın?
Tamam. İşbirlikçi ajan adını bilmiyorum. Ama cuma namazından sonra Urumiye pazarında onunla bir buluşma ayarlandı. Yeni bir takası yapılacak.
Sen de kimsin? Bravo. Demek bana tuzak kurdun Acem uşağı ha?
Benim topraklarımda bana silah kaldırdın Türkoğlu.
Sıkmamakla hata etmişim. Sen de aynı hataya düşme. Fırsatın varken bitir işi. Yoksa andım olsun ölümün benim elimden olacak.
İhaneti hiç unutmadığınızı bilirim. Hiç uzatmadan işini bitirmek isterim. Ama sen de bilirsin bizim işlerin usulünün pazarlık olduğunu.
Nizam, ne pazarlık yaptın?
Hayatını kurtardım.
Neyin karşılığında?
Birkaç güne tayin emrin gelir. Türkiye'ye döneceksin.
Saçma sapan konuşma. Sana ne benim tayinimden?
Tayinler, terfiler, atamalar. Hepsi bizden sorulur.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ben ne dediğimi biliyorum. Asıl siz uzun zamandır hiçbir şeyin farkında değilsiniz.
Siz biz ne demek? Nizam, biz yıllardır aynı teşkilatta silah arkadaşıyız. Çöz şu ellerimi de adam gibi konuşalım.
Çözemem Viking. Yoksa intikam almak için yakamı bırakmazsın.
Sen Mustafa ile Fikret'i sınırda pusuya düşüren işbirlikçi hain sensin ha?
Tam olarak ihanet denemez. Aklımı kullanıp doğru tarafı seçtim. Uzaklaşmak için biraz zamana ihtiyacım var.
Benden kurtulmak için nereye kadar gideceksin ki? Ha?
Buradan çıktıktan sonra beni bir daha görmeyeceksin.
Hiçbir yere kaçamayacaksın.
Kaçmıyorum. Resmi bir görevle okyanus ötesine Amerika'ya gidiyorum. Sokakta kaybolmam için bana 5 dakika yeter. Burada böyle seni bırakmak da istemem. Bak, Türkiye'ye dönünce dönüp arkana bakma. Bu işin peşine düşme. Bana da bir can borcun var, unutma. Gün gelir hesaplaşırız.